Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Emma ba'd. Evet, bunu sana kim haber verdi dedi Abbas radıyallahu anh. Yani ben bunu benim eşimden ve benden başka bilen kimse yok. Ümmül Fazıl'a bir ben biliyoruz. Dedi ki Allahu akbarani. Bunu bana Allah-u Teala haber verdi buyurunca bunu diyen Abbas radıyallahu anh, ben şahitlik ederim ki sen doğru sözlüsün. Bugüne kadar Resulullah olduğunu böyle bilmezdim. Bilirdim de yani böylesinde bilmezdim. Yani bir mucizesine tanık olduğu için bak iyi anlayın buraları. Mucizene tanık oldum, şimdi böylesinde bilmiş oldum diyor. Şimdi kesinlikle anladım ki seni bu bilgiye ancak bütün gizleri bilen Allah muttali kılmıştır. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sen de onun kulu ve Resulüsün. Bunun dışındaki her şeyi inkar ettim dedi. Sonra kardeşinin oğullarına da İslam'ı emretti. Onlar da Müslüman oldular. İşte ey Nebi, elinizde bulunan esirlere de ki ayeti kerimesi bu hususta nazil oldu. Kurtubi tefsirinde. El Camiu li ahkamil Kur'an. Peki İbn Abdülber rahimehullah büyük muhaddis, büyük hadis alimlerinden şöyle demiştir. Abbas'ın ne zaman Müslüman olduğu hakkında ihtilaf vardır. Bir kavle göre Bedir gününden önce Müslüman olmuştur. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abbas'a rastlayan onu öldürmesin. Çünkü o zorla çıkartıldı buyurmuştur. Yani Bedir'de Abbas'a rastlayan onu öldürmesin. Efendimiz oradan da haber veriyor. O Müslümandı, zorla çıkartıldı. Yani Müslüman olduğunu bilmediler, gelmek istemedi. İşkillenmesinler diye, yani Müslüman olduğunu anlamasınlar diye zorla çıkartmış oldular. Yani Ebu Cehil baskı yaptı. Şey baskısı yani propaganda baskısı. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü Haşim oğullarından ve diğerlerinden bir takım insanlar kerhen çıkarılmışlardır. Bedir'e getirilmişlerdir. Aslında onları bizimle savaşma arzuları olmamıştır. İçinizden her kim Haşim oğullarından birine rastlarsa onu öldürmesin. Ebu'l Bahderi'ye rastlayan onu öldürmesin. Abbas'la karşılaşan da onu öldürmesin. Çünkü o ancak zorlanmış vaziyette çıkartıldı buyurmuştur. Bir rivayete göre Abbas radıyallahu anh Bedir günü esir alındığında Müslüman olmuştur. Hayber senesi Müslüman olduğu da nakledilmiştir. O sırada kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme müşriklerin haberlerini yazıp gönderirdi. Hatta bir mektubunda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hicret istediğini bildirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sen Mekke'de dur, senin orada durman bize daha faydalıdır diye mektup yazmıştır.
İşte bu gördüğünüz gibi bu izni ancak halife verebilir. Tamam mı? Halife, devlet reisi böyle kendi bildiği, yakinen bildiği kişilere, imanından emin olduğu, sadakandan emin olduğu kişilere casus olarak kullanabilir. Bak Efendimizin uygulamasında bizzat amcasını bu şekilde değerlendirmiştir. Ama bundan dolayı evet ortaya çıktığında hani böyle casusluk yaparken onlardan görünecek ya, hani bak Bedir'e çıktı ya da onlardan göründü. Böyle ortaya çıktığında hani hakkında devlet sırrı diyelim. Ya da çok, bu mesela İslam'da pek devlet sırrıdır durumu yaşanır mı bilemiyorum ama günümüzdeki şeyde açık etmemek için hani renk vermiyorlar ya, adam öldürülmüş oluyor o şekilde. Ya da yani kendi onlar öldürmüyor. Yani sen içerisinde diyorsun ki işte bu devlete hainlik etti. Halbuki bu devlet derin devlet tarafından denilen, içine değerlendirilen bir adamdı. Devlet işte renk vermiyor. O kişi öyle öldürülüyor. Hani böylesi çoktur. Yani Osmanlı'da da vardı. Şimdi de var. Yani fıkıhta yeri var mı? Var. Ama bunu suistimalle açık mı? Çok. Suistimal eden yine kimdi? FETÖ. Tamam mı? O lafı yine buraya getirmek için burada dedim. Fıkıhta yeri var. Her şeyde olduğu gibi, her şey suistimal edildiği gibi bu iş ise, bu fıkhın bu tarafı ise suistimale daha açık, daha müsait yer olduğu için FETÖ bunu maalesef çok kullandı. Casuslaştırdı herkesi. Vatana ihanet ettirdi. Bunun da iman, İslam için olduğunu söyledi. Kandırdı ya da kimisi kimler buna teşneydi zaten vesaire vesaire. Bu işin yani halli zordur. Ortaya çıkınca da dediğim gibi artık bir halife, bir de şunu demek istiyorum. Bunu bir halifenin söylemesi lazım. Emret, ulul emrin bunu vermesi lazım. Fethullah Gülen ne halifeydi ne ulul emirdi. O yüzden buna uyup gidenler dünyalarında, ahiretlerinde mahvettiler. Bunun gibi adamların peşine uyaraktan, bak bu gerekirse bir şeyh efendi olsun. Devlet işlerinde, devlete dair bir devletin içerisinde bir şeyh efendi devlete paralel bir emir veremez. Verev ki bak bu devlet şu anki gibi laik bir devlet olsun. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden bana şeyhim dedi, bana hocam dedi, bana şu kişi dedi, ben de böyle yaptım. Devlette bak, devlet olarak, devlete paralel olarak diyorum. Bu asla kat'a İslami değildir, imani de değildir. Buraya kimse yaslanamaz. Bunu ancak devlet sahibi, devlet erkindeki kişiler, içerisindeki kişiler yapabilir. Ki bunun da yapacak kişi, bu casusluğu yapacak kişi de devletin en üst kademesi olan ulul emirden bir nişan alması lazım. Direkt onunla görüşmeyebilir. Ama biz devlet kademesindeki insanlar, yani devlet, derin devlettekiler bunu bilirler.
Onun gizli bir mührü olur, bir alameti olur. Onunla ilgili bir pusula gönderir. Bu göreve seni görevlendirdim der. Bunu yapacaksın der. O da o zaman ancak onu kabul eder. Yine de geldi herhangi bir vali, herhangi biri, işte devlet kademesindeki biri dedi ki işte başkan senden bunu yapmanı istiyor ya da şu orgeneral senden bunu yapmanı istiyor. Ha, o sözde de kesmez. İlla ulul emr nişanı olması lazım. Anlaşıldı mı burası? Ondan sonra kurtarmaz. Bana o dedi, bu dedi, şu dedi. İnsanın kendisini kurtaramıyor. Bırak yani ölümü falan geç. Ahiretini kurtaramaz. Ahiretini kurtaramaz. Ha. Öyle ince yani. Peki Ruhul Beyan tefsirinde zikredilen bir rivayete göre Abbas radıyallahu anh Bedir vakasından evvel Müslüman olmuştu. Fakat İslamiyetini açıklamamıştı. Çünkü Kureyş'ten farklı farklı bir takım kimselerden alacakları vardı. Müslüman olduğunu açıklaması halinde o alacaklarının zayi olacağından endişe ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de amcasının malı Kureyş'in yanında zayi olmasın diye ona acıdığı için kendisinin Müslüman olduğunu ishar etmemişti. Acayip bak burası da. Yani bu kadar ince gözetilebilecek yer yani. O yüzden suistimale çok açık. Altını çiziyorum. Altını çiziyorum. Dikkat edilsin. Dikkat edilsin. Bu üzerine çok konuşanlar var. FETÖ mensuplarının içerisinde çok buna yaslananlar var. Sağınıza solunuza denk gelirse kulağını güzelce ilmen çekersiniz. Peki nitekim Sehl İbn Sad radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Abbas radıyallahu anh daha önce Mekke'den hicret etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona gönderdiği bir mektubunda ey amca bulunduğun yerde dur, şüphesiz ki Allah nübüvveti benimle bitirdiği gibi hicreti de seninle sonlandıracaktır buyurmuştu. Böyle de oldu. Yani en son hicret eden Abbas radıyallahu anh Efendimiz oldu. Yani muhaciruna da dahil olmuş oldu, tamam mı? O ilklere de dahil olmuş oldu diye. İlklere yok olmadı da ilklere. Ama Mekke'den önce hicret edenlere dahil olmuş oldu. Ama zaten sabikun el evvelun genel manada, umumi manada es-sabikun el evvelun Mekke fethine kadar uzanıyor diye konuştuk onu. Yani Hudeybiye bile erken döneme kalıyor. Hudeybiye bile. Yani Hudeybiye'de sınır tutanlar var. Ama de hicretin kapandığı yer, yani sabikun el evvelun diyorum. Hudeybiye kadar uzanıyor. Ama hicret Mekke'nin fethiyle birlikte bitiyor. Bunlar birbirinden böyle güzel ayıralım. Peki ayet-i kerimede geçen İn ya'lemillahu estağfirullah in ya'lemillahu fi kulubikum hayran yu'tikum hayran mimma uhiza minkum ve yaghfir leküm. Burası bu kısım, yani eğer samimi bir inanca sahip olursanız ve Allah kalplerinizde iman ve ihlasa dair bir hayır bulunduğunu bilirse sizden alınmış olan şeylerden, bak şöyle tekrar altını çiziyorum. Sende kişide iman olacak, iman ve ihlas olacağı yokken Allah Teala yok olarak bilir ama Allah Teala ayrıca onu bir de gelecekte olacağını bilir. Bu kişide iman ve ihlas ehli olacak bu. Yokken yok olarak bilir. Bunun yanında bir de gelecekte olacağını bilir. Olduktan sonra da olduğu şekliyle bilir.
Hah. Ondan sonra onun gidip gitmeyeceğini de ayrı bilir vesaire. Burada ilmin değişmesi yok. Burayı yeri gelince tekrar detaylandıracağız. Evet, iman ve ihlasa dair bir hayır bulunduğunu bilirse sizden alınmış olan şeylerden daha iyisini size verir ve sizin için günahlarınızı mağfiret buyurur. Kavli şerifi Bedir esirlerinin tümü hakkında geçerlidir. Ayet-i kerimenin hasseten Abbas radıyallahu anh hakkında nazil olduğunu ifade eden rivayetler buna ters düşmez. Zira itibar sebebin hususi oluşuna değil lafzın umumi oluşunadır. Bu usulü tefsirdir. Tamam, burası. Daha önce de ben yine bunu size hatırlatmıştım. Ayet-i kerimeler genelde işte nuzulu sebebi nuzul diyoruz ya. Nuzul sebebi hususi olabilir. Bir kişiye, birkaç kişiye ya da Ebu Cehil'e ya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eşlerine, kızlarına vesaire diye iniyor ya. İşte orası hususi olaraktan direkt bu peygamberi bağlar. Sadece peygambere inmiştir bu ayet-i kerime ilgilendirdiği gibi. Peygamberin eşlerinle birlikte indiza kimisi diyor ki işte o kapanma ayeti ya da perde ayeti sadece peygamberin eşine inmiştir diye buraları böyle karıştırıyorlar. Hususi de tutuyorlar. Ama hayır, o hususi inip umumi olabilir. Yani ayet hususiymiştir, sebebi hususidir ama bu ayet umumidir. Yani buna bir engel yoktur. Bu usulü tefsirde konuşuluyor. Bunlar da ilmi orada anlatıyor, orada ortaya çıkıyor. Ama işte günümüzde hadis-i şerifler yaptığı gibi bunu da burada da şunu yapıyorlar. Bu peygamber ve eşlerini ilgilendirir. İşte bu sadece şu kafiri ilgilendirir. Bu başkasını ilgilendirmez diye konuşanlar böyle buralara husus umum ilişkisine. Bu usulü fıkıhta da yeri vardır. Has am. Bir şeyin, bir hükmün has olması, am olması. Ammın hasa dönüşmesi, hasın amma dönüşmesi gibi mevzu var. Onlar da usulü fıkıhta konuşuluyor. Gördüğünüz gibi işte bunlar bilinmeyince, en asgarisinden bilinmediğinde birileri çıkıp bu boşluğu doldurup insanları parmağına takıp oynatabiliyor çok rahat. Peki buna göre Allah Teala onlardan iman edenlere kalplerinde gerçek manada bir iman ve tasdik bulup bilmesi halinde kendilerinden alınan fidyeden daha fazlasını vereceğini ve onların evvelce işlemiş oldukları günahları bağışlayacağını vaat etmiştir ki bu vaadini de gerçekleştirmiştir. Nitekim Ebu Musa radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Ala İbni Hadrami radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Bahreyn'den 80 bin dirhem değerinde bir mal gönderdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o güne kadar ondan daha fazla mal gelmemişti. 80 bin dirhem. O mal bir hasır üzerine saçıldı. Derken insanlar gelmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelenlere o maldan veriyordu. O gün o kadar atiyelerde, bahşişlerde bulundu ki o mal geldiğinde abdest almıştı. Daha namaz kılamadan bütün mal taksim edildi. Çünkü buradan da bak bir fıkıh çıkıyor, ben bunu da söyleyelim. Böyle bir durumda hani yemek de bunun içine giriyor. Yemek hazırken falan ne deniyor? Önce mesela yemek yenilsin.
Böyle bir durumda önce işte bir mal taksimi yapılsın. Niye? Çünkü insanların aklı bu malda kalacaktır ya da yemekte kalacaktır. O yüzden bu cemaat halindeyken önce o hal giderilsin, meşguliyet giderilsin, ondan sonra namaza geçilsin. Namazın hani ilk vaktinde kılınması çok eftaldir. Evet ama o namaz ilk vaktinde meşgaliyetsiz kılınırsa, kalp dağınıksız değil, kalp huzurlu olarak kılınırsa eftaldir. Ama adam geldi kalbi darmadağınık. Çarşı pazar işlerini bırakmış gelmiş mesela, o şekilde namaz kılıyor. Hayır öyle gelme diyor işte. Senin kalbini meşgul eden işi hallet, öyle gel. Hatta ne deniyor? Hadi biraz daha şey yapalım. Diyor ki aklına eşin düştü ya da o sırada aklındaydı vesaire. Namaz geldi çattı. Ne diyor? Önce eşinle halini gider. Kafandan at o işi. Ondan sonra namaza gel. Ya işte bak bunlar İslam. Ya bunlar İslam. Bu bilinmediğinde işte bunu yapıyorlar bu halde. Namazı öyle kılıyor, orucu öyle tutuyor işte meşgaleyle, güçlükle falan. Ondan sonra soğukluk geliyor dine karşı, yaptıklarına karşı. Ondan sonra bakıyorsun inkar etmiş ya da yapmamaya başlamış. Hah bak bir şey diyeceğim şimdi. İşte zorlaştırmayın, kolaylaştırın hadisi şerifi var ya. İşte böyle din bilmeyip de dini zorlaştıranlar için, yaptığı ameli zorlaştıranlar için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Zorlaştırma, kolaylaştır. Evet biz ilk vaktinde kılma, eftaliyeti ilk vaktine verdi Allah-u Teala. Ama senin işin gücün var. Bıraksan gelsen ya aklın kalacak, ya paran zayi olacak, ya malın zayi olacak vesaire. Gelme o zaman diyor. Ona göre ayarlasaydın kendini. Yani kendini ona göre evvelden ayarlasaydın. Namaz vaktini biliyorsun. Ha elinde değil çattı. O zaman o işini gör önce. Elinde değil, eşin aklına çattı. Git o işini gör önce diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Zorlaştırma bu işi. Nasıl? Anladınız mı? Nasıl bak dinle oynuyorlar. Nasıl dinle oynuyorlar. Adam farzı yapacak ya, farzı yapıyor. Diyor ki zorlaştırma dedi Resulullah. Yani adam farzı terk ediyor bu hadis-i şerifle. <laughs> Ya var var böylesi. Bu hadis-i şerif alıyor adam farzı terk ediyor. Bana zor geliyor. Hadis-i şerif var ben terk. Hiç hadis-i şerife inanmayan adam, sünnete inanmayan, yapmayan, o da neymiş diyen adam bu hadis-i şerifle farzı anında terk edebiliyor. Bunlar dinin çakalları işte kendince. Kendini kandıranlar. Var mı sorusu olan? Yok herhalde. Peki iyi.
Yok hocam.
İyi. Anlaşıldı mı şu zorlaştırılan, kolaylaştırılan hadisi peki yerli yerince?
Anlaşıldı.
Ha, güzel. Çok önemliydi çünkü. Çok önemli, güncel. Çok güncel, sıcak bir mesele yani. Peki. O sırada Abbas radıyallahu anh gelerek ya Resulallah ben Bedir günü hem kendi fidyemi hem de Akil'in fidyesini verdim. Bana bu maldan ver dedi. Yani onu hatırlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de huz al buyurdu ve onun gömleğinin içine doldurdu. O kalkıp giderken taşımaya güç yetiremeyince başını kaldırarak ya Resulallah kalkmam için yardım et dedi. Yerinden kalkamıyor. O kadar doldurdu gömleğin içini. Düşün bak. Altına bak yani.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek aldığın maldan bir kısmını iade et de taşıyabileceğin kadarıyla kalk git. Allah'ın vaat ettiklerinden biri gerçekten yerine getirilmiştir. Diğerini ise bilemem buyurdu. <laughs> Yani yardım etmiyor bak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Diyor ki taşıyabileceğin kadarını al git. Bu da ayrı bir incelik yani ayrı bir güzellik var. İşte bu ayet-i kerimede geçen eğer samimi bir inanca sahip olursanız ve Allah kalplerinizde iman ve ihlasa dair bir hayır bulunduğunu bilirse sizden alınmış olan o şeylerden hani işte o Bedir günü aldı ya Allah Teala ondan. Halbuki normalde bak kafir olsa orada iade edilmezdi. Anladınız mı bak inceliği? İade ediliyorsa o gün o Müslümanmış. Kalbinde de o iman ve ihlas varmış. İşte onun dolayı verdiğinde Allah Teala sizden almış olan şeylerden daha iyisini size verir ve sizin için günahlarınızı mağfiret buyurur. Ayet-i kerimesi bunu anlatmaktadır. Bu ayet-i kerimenin nüzulünden sonra Abbas radıyallahu anh bana verilen benden alınandan daha hayırlı oldu. Ama mağfiret hususunda bana ne yapılacağını bilemem. İsterdim ki keşke benden daha fazla alınaydı da şimdi Allah bana daha hayırlarını vereydi demiştir. Müthiş işte burası. İşte Allah Teala malınızı ve canınızı satın almak istiyor derken işte ahirette hepimiz diyeceğiz onu. Şehit olanlar bile diyecek ki yani 1000 tane canım olaydı da birini de Allah için vereydim diyecek mesela. Ya. Ah, anlayamıyoruz ki işte bir idrakimiz kapalı, işte imanımız zayıf. Çünkü latifelerimiz ölü, çalışması lazım. Çalışsa bile gözeneklerinin açılması lazım. Erzurum'dayken bunu konuşmuştuk. Bununla alakalı bir gözenek meselesi, açı meselesi Abdülsamet ve Osman Efendi, bilmiyorum hatırlar mısınız geldiğimde? Buna dair bir konuşma geçmişti, bir sohbet. Peki. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan nakledilen diğer bir rivayete göre Abbas radıyallahu anh bizim hakkımızda bu ayet-i kerimenin nazil olması dünyada bulunan her şeyin bana ait olmasından daha sevgilidir. Gerçekten Allah bana benden aldığından 100 kat fazlasını vermiştir. Buna ilaveten bana zemzemi yani hacılara ikram etme vazifesini de vermiştir. Buna mukabil Mekke ehlinin bütün malları benim olsa istemezdim. Ayrıca beni mağfiret etmiş olmasını da ummaktayım demiştir. Ve sahabe-i kiramın farklılığı işte. İmanı, İslam'ı nasıl anlıyorlar, nasıl yaşıyorlar? Böyle. Biz ise hep dünyaya bakıyoruz yani. Her şeyimiz dünyaya bakmakta. Henüz daha ahirete biz dönmedik bak. Ahirete dönemedik yüzümüzle, gözümüzle, gönlümüzle. Rabbim döndersin. Her bir latifemizle ahirete döndersin Rabbimiz. Yani ölmeden evvel ölmek. Onu nasip etsin hepimize. Amin. Ruhul Beyan sahibinin kendi şeyhi Osman Fazıl Efendi Kudsesi Ruh'tan nakline göre Allah sizin kalplerinizde bir hayrı bilirse cümle-i cellesinde geçen şek, şüphe ifadesi bize nispettedir. Bilirse yani şuradaki burayı tefsir etmiş. Bu bize nispettedir. Allah'a nispette değil. Nitekim istihare duasında geçen in künte ta'lemu, istihare duasında nasıl diyorsun? Bu Buhari hadis-i şerifi. Eğer sen biliyorsan. Bunun sözü de bu kabildendir ki bunun manası eğer senin ilmin ve iraden taalluk edecekse demektir.
Daha doğrusu ilmin ve iraden. İlim zaten taalluk etmekte. Şurayı ben düzelteyim, tamam mı? Ben okuduğumda bakmıştım. İlmin değil iraden taalluk edecekse demektir. İn künte ta'lemu manası, eğer buraya vereceksen şu ilmi görmeyin, tamam mı? Burada yanlış. Allah Teala ilmi her şeye taalluk eder. İraden taalluk edecekse, bunu irade edeceksen, manası istihare duasında bu kabildendir. Allah Teala'nın ilminin neye nasıl taalluk edeceği kendi katında malum ise de bize nispetle meşkuk şüpheli olduğu için bu mana şek ifadesiyle açıklanmıştır ki yok bak ben buna katılmıyorum. Akide dersinde anlatacağız. Bu ifade nakıs bir ifade. Yani bize meşkuk şüpheli değildir. Yani Allah Teala benim kalbimde olanı bilmiyor. Biliyor yani. Ya yok yani bu iyi olmamış. Burası iyi değil. Allah Teala bizim kalbimizde olanı biliyor ya. Biz ben şüphelenmiyorum ki. Benim kalbimde ne var ne yok. Ha kalbimde ben neyin olup olmadığını bilmiyorum. O benim için şüpheli. Yoksa Allah Teala benim kalbimde olanı da bilmekte, olmayanı da bilmekte. Olanı olduğuyla bilmekte, olmayanı da olmadığı şekliyle bilmekte. Tamam bak burayı böyle belirleyin. Böyle belirleyin. Göreceksiniz Fıkhul Ekber'de bunu konuşacağız yeri gelince. Ruhul Beyan tefsirinde zikredildiğine göre Abbas radıyallahu anh'ın bu ikinci beklentisi olan mağfirette mutlaka tahakkuk etmiştir. Çünkü Kerim'in vaadinde hilaf olmaz. Yani iyilerin sözü bozulmaz. Farsça bir beytte şöyle gelmiştir. Kerim olan zattan vaadinin hilafının gelmesi muhaldir. Zira o vefalıdır. Leyim yani kötü huylu birine ise cibiliyetinin gereği vaadini yerine getirmemek yakışır. Ama Allah Teala ise vaat ettiyse hulf etmez. O onun keremindendir, zatındandır. Peki Üstadımız Hacı Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu kendi Kur'an-ı Kerim'inde bu ayet-i kerimenin kenarına hüna burası var ya burası diyor dakikun cidden cidden çok dakiktir, incedir. Fe'tebiru itibar edin, ibret alın ya ülil elbab, elbab sahipleri. Tabi elbab sahipleri ne diyor? Elbab olmayanları konuştuk değil mi bunda? Fıkh-ı Ekber desende lüb ne demek? Lübün cebisi. Bu kalplerimizdeki lüb var ya, ne vardı? Kalp var, fuat var, lüb var. Ha, o lübe erişmiş, o lübü çalışanlar. Dedi ki gözenek meselesi, latife meselesi, işte onu çalıştırabilen olanlar bundan diyor ibret alsınlar bu incelikten. Ey halis akasabiyet İbrahim diyerek yazar, kalpte bulunan niyetin Allah-u Teala katındaki önemine dikkat çekmiştir. Bundan anlaşılır. Gördünüz mü bir de şunu hatırlatayım. Dersleri nasıl Allah'ın izniyle Rabbimize yerli yerince işletiyor meseleleri. Ha? Orada gördük, burada konuştuk bak. Bilmesek konuşamazdık, konuşsak da anlamazdık. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ala külli hal ma kâne. Bundan anlaşıldığına göre Allah-u Teala suretlere ve cisimlere değil de kalplerdeki niyetlere nazar buyurmakta ve kullarına ona göre muamelede buyurmaktadır. Peki ayet-i kerimenin sonunda geçen Vallahu gafurur rahim, Allah gafurur rahimdir kavli şerifinin müfessirler Allah-u Teala kafirlikten ve günahlardan tevbe edip iman edenleri tamamen bağışlayan bir gafurdur. Kendisine itaatte bulunan taat ehlini ise ziyadesiyle esirgeyen bir rahimdir şeklinde tefsir etmişlerdir. Şöyle alakalı bundan anlaşılan Allah Teala cisimlere değil, suretlere değil, kalplere bakar. Bu Riyazu Salihin'in niyet bahsindeki başladığımız hadis-i şeriflerde, ilerleyen hadis-i şeriflerde ayrıca gelecek. Bu hadis-i şerifi de orada göreceğiz. Yani bu hadis-i şeriften alınma.
Yere gelecek Allah'ın izniyle derslerimizde yaparsak. Rabbim nasip etsin. İbn Acibe tefsirinde zikredildiğine göre bu ayet-i kerimeden çıkarılan işari manaya göre mallarını ve canlarını Allah uğrunda cömertçe sarf eden ve sevgili mevlalarını talep yolunda nefislerini katleden o Allah'a müteveccih yönelmiş fukara yani dervişlere burada şöyle hitap edilmektedir. İşte Tevbe 120, 111. ayet-i kerimenin zımnında başta dediğim, hatırlattığım mallarını ve canlarını Allah yolunda satanlar. Peki Allah sizin kalplerinizde sadakat ve ihlas gibi bir hayır bulursa nefsinizi boğazlama, şan şöhreti terk etme ve bu uğurda harcamalarda bulunma gibi sizden alınmış olan şeylerden daha iyisini size verecektir ki o da en büyük zenginlik ve en yaygın sır olan fenafillah makamıdır. İşte tarikatta çalışınca canını malını böyle heder edince fenafillah makamı sana verilecektir. Allah Teala bu vaadini yerine getirecektir. Bak geçmişte arkada zikretti değil mi? Allah Teala vaadinde hulf etmez. Vaat ettiyse verecek, duyurduysa çalış verecek. İşte o zaman Allahu Teala'dan gayrı her şeyden geçerek beraberinde mükaleme yani ilham olan bir müşahedeye Allah Teala'yı görür gibi olma haline, şuhud makamına erişeceksiniz. Demek ki her kim canını bu uğurda satarsa onun alışverişi kar edecek ve ticareti hayırlı olacaktır. Üstelik günahları affolup kötülükleri ve ayıpları da örtülüp kapatılacaktır. Elhamdülillah gördünüz mü? Bak Tevbe 111 sözlerde işledik, o tefsiri yaptık. Buralar ne kadar güzel anlaşıldı, sehil anlaşıldı, daha bereketli oldu, daha bir pekişti. Öyle değil mi efendiler?
Evet hocam.
Ya hamd edin. Çok hamd edin ki Rabbim artırsın. İyilikler üzerine, nimetler üzerine şükredilince Rabbimizin yine ayet-i kerimesine vaadi var. Artıracaktır. Şükredilmediği zaman, şükrün de gereği yerine getirmediği zaman amelle, yani dersleri çalışmakla, takip etmekle, dinlemekle, okumakla, okutmakla, bu şükrü bile fiili de yapılmadığı müddetçe bu zaman Allah Teala da nankörlük ettiniz deyip diyor ki onu çekip almam ya size azabın pek şiddetlidir buyuruyor. Öyle bir çok müthiş bir ayet-i kerimedir. Rabbim layık eylesin. Güç, kuvvet, imkan, fırsat versin ki bunları yapabilelim. Ortaya çıkarabilelim, dinleyebilelim, anlayabilelim, anlatabilelim. Rabbim bunun için bize maddi manevi her türlü imkanını versin ve bu imkanları da yine rızası uğruna kullanmak nasip ve müyesser etsin hepimize, eşimize, zürriyetimizden gelecek her bir evladımıza, anne baba ve anne baba bir kardeşlerimize, müridan ve mühibbanıza, ümmeti Muhammed'e Rabbim bunu nasip ve müyesser eylesin. Amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.